Köklerinden diğeri istediğim her şey oldu. Kimse de bana karışamaz. Beş yazarım, yedi yazarım, bir bölge yazarım, iyi yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz. Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır. Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece e, deneyi... Deneye... Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet. Is <laughs> annoyed. O <Oo>, sinirli. Çünkü <laughs> bakın because çocukları yaramaz. Evet, yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kim çocukları kaçar? Onun çocuk. Repeat after me. It says, wow. Three, four, five. Do you need more explanation? Yoga, I'm not you need more explanation? Ya, yok hey, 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 ya! hey, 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 Arkadaşlar derse ilk başladığında dedi ki mikrofonlarınız açık herkes sizi duyabilir. <laughs> evet. Bir özür dilerdik ama neyse. Şimdi ya. Ah here for a sıkamadım vurdum gelmedi. <laughs> Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu. Niye sana ne itneye bak. Lütfen galiba oyunda mikrofonu. Karsi mikrofonu açık senin mikrofonu kapat. Gidelim. Kanka mik mikrofonu ka Evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşını uyarın. Arkadaşlar. Herkes mikrofonu kapatın da ortaya çıkıyor. <laughs> Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat. Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kapının orada var, kapının orada. Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz. Ama şu an evet. e, bu farkında değil. Ya. Evet. Nasıl yüzden... gördü ben kendimi görmüyorum ama nasıl? Oyundaki sen o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim mikrofonu kapatıyorsun. <laughs> kardeşim mikrofonu kapatsana ya başka itlaat devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı devletinden ne yapacak arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler? <laughs> Aa, yine geldi. Kanka o Erci'ymiş. <laughs> ne? Bu kim bu ya? <laughs> ya kimsin sen? <laughs> Hocam çiçeğe gidebilir mi?